Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yüz Thieves'e transfer olan, yani akademisine transfer olan Akademi Luger <laughs> analizi geliyor. Kaisa oynuyor. Zaten Kaisa şu an bence metada bayağı güçlü. Zaten böyle hani birkaç tane güçlü karakter var diyebilirim. Hani Kaisa, Jhin, işte Vayne biraz iyi, Ezreal fena değil. Aklıma gelmeyen varsa kusuruma bakmayın, dediğim gibi şunlar bunlar aklıma geliyor şu an. Miss Fortune biraz fena değil gibi gözüküyor. Bakalım Luger nasıl oynayacak bu maçta? Nelere dikkat edeceğiz? Hemen bakalım. Bu arada Rakan Kaisa biliyorsunuz ki Kaisa metadayken Rakan Kaisa bayağı oynanan bir şampiyon. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi burada e, last hit yapıyor, yani son vuruş yapıyor Luger. Bunun bir sebebi de şu arkadaşlar. Hani olabildiğince bu wave'i geç pushlayıp olabildiğince fazla minyonla durmak her zaman bu tarz durumlarda iyidir. Şu an çünkü bu wave'i direkt pushladığı zaman Luger'in kazanabileceği neredeyse hiçbir şey yok. Üste dönse parası çok fazla olmayacak. İşte kuleye vursa kuleye vuramaz. Hani o yüzden biraz ne kadar fazla koridoru burada tutarsa kendisi için o kadar faydalı. Şimdi bir sonraki wave'i bekliyorlar zaten. iki level avantajını kesinlikle Rakan Kaisa aldı gördüğünüz gibi. Şu an bu wave'i şu wave ile birleştirebilirse yapmak istediğini yapmış olacak. Çünkü o wave'i de ittirip üste dönebilir gerekirse. Bakın şimdi. Burada burayı hemen ittirmek istiyor. Burayı hemen ittirebilirseniz böyle durumlarda koridoru resetleme şansınız doğabilir. Tabii ki bu seviyede bayağı zor bir şey bu. Çok düşük denk gelir. Resetlemeseniz bile bu koridoru ittirdiğiniz zaman bu koridor size ittirecek demektir. Çünkü neden? Koridorun altında sizin minyonlarınızla rakip minyon birleşirse, kulenin altında, koridorun altında diyorum. Kulenin altında birleştiği zaman arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir sonraki wave'de koridor sağ tarafa, yani Ezreal tarafına daha yakın olacağı için e, Ezreal tarafı burayı ittirir. Normalde hiç Kaisa ile Rakan dokunmasa bu wave kendi üstlerine gelir Rakan'la Kaisa'nın. Bir de şu se- sebep şu, bir sebebi de şu. Bakın bu minyonlar daha altı tane arka arkaya dizilmiş durumda. Ama şu an bunlar toplu durumda. Neden? Burada çünkü birkaç tane minyonla çarpıştılar. Yani bu ne demek? Şu en öndeki minyona, bu altı minyonda en öndeki minyona direkt vurmaya başlayacak. Bu da ne demek? Kaisa ile Rakan dokunmazsa eğer bu koridor Kaisa ile Rakan'ın üstüne gelir. Ama tabii ki burada Luger'le Rakan'ın ne düşündüğünü bilmiyoruz. İttirebilirler. Kendi üstlerine de alabilirler. Tamamen anlık şeyler. Bakın tüm minyonlar aynı minyona vuruyor. Gördüğünüz gibi. Bu da ne demek? Luger'in üstüne gelecek demek bu koridor. Bakın Luger de çok vurmak istemiyor minyonlara. Rakan bir tane vurdu. Ben böyle A D carry iken vurmayınca, support'un minyonlara vurunca ben sinirleniyorum. Cidden sinirleniyorum. Bu arada bakın kendi üstüne aldı koridoru. Bu bu arada çok yapılan bir şey. Orta koridorda da yapılıyor. İttiriyorsunuz ilk iki üç wave'i. Ondan sonra wave'i kendi üstünüze alıyorsunuz. Bu ayağı yapılıyor.
Şimdi burada kendi üstüne almasının ne gibi avantajları var? Bir, kendi üstünüze büyük bir minyon ordusu geldiği zaman arkadaşlar, eğer karşı alt koridor size dive atacak hero'lar yoksa, Alistar, Leona, Nautilus, bu tarz şampiyonlar yoksa, ki onlar olsa da şu an zor da full H P iken full canken, bunlar olmadığı sürece kule altı yapmaları da çok zor olduğu için kendi kulenizin altına yakın oynamanız sizin için her zaman daha iyi oluyor. Ya bu zaten hani söylemeye gerek yok. Gidip Kaisa ile kuleden plate falan almak öyle bir şey yok. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Zor bir şey yani. Kai'Sa'nın zaten range'i kısa, menzili kısa. Bir de bu arada Kai'Sa Ezreal'a karşı gerçekten güzel seçim. Eskiden de çok fazla tercih edilen bir eşleşme bu. Hemen şurada bir şeyler oluyor. Ama Kha'Zix, onu yapmaman lazım. E buradaki fight'ı kazanır bu arada Kai'Sa'lar. Ama Lucian mu oluyor? E güzel burst geldi. Öldü bu arada Bard. Ay Rakan. Rakan bence burada hata yaptı. Şu an mesela bu çok kötü sol taraf için. Sebeplerini tek tek anlatıyorum. bir. Bu kadar büyük bir minyon wave varken bu tarz bir trade attığınız zaman, şimdi bak buradaki sebepler şu arkadaşlar. Bu kadar büyük bir minyon ordusu sizin üstünüze gelirken bu tarz bir trade attığınızda ve siz kötü çıkarsanız çok fazla şey kaybediyorsunuz. Çünkü şu an buradaki arkadaşlar ormancı ile beraber eğer Rakan'a, ay Kai'Sa'ya dive atarsa, Galio'nun teleportu var diye atamıyorlar. Galio'nun teleportu olmadığı takdirde şuraya dive atarlarsa burada direkt oyununuz biter arkadaşlar. O yüzden bunu yapmayın. Bakın bir minyon wave daha geldi. Şurada öldüğünüzü hayal edin ve burada öldüğünüzde neler yapacağınızı aşağıya yorum olarak bekliyorum, tamam mı? Bakayım Luger ölecek mi? Yok, ölmedi, tamam. Galio'nun teleportu falan da var zaten. Tamam, bir şekilde aldı farmı. Bu güzel. Bu güzel haber. <clears throat> Hop yat aşağı Kayn. Bu arada iki tarafta şu an takım olarak hatalı oynuyor. Kayn çok abarttı önde oluşlarını. Ee, az önce Ka- Kha'Zix'le Rakan hata yapıp öldüler gibi gibi hatalar oldu. Burayı direkt ittirip üste dönüyor. Zaten bu bilindik bir şey. Üste dönüldü. Kazma alındı. Şimdi arkadaşlar kazma bu arada Kraken Slayer'da, yani Türkçesini hatırlamıyorum şimdi. Kraken Slayer'da o gerçek hasar vuran eşya var ya. O eşyada ilk eşya kazmayı almak bayağı iyi bir şey kazandırıyor size. Çünkü kazma şu an eski A M K kılıcı gibi, kazmayı alamadığınız zaman bir tık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz bazen. Çünkü bir sonraki base'de de kazma parası olmayabiliyor falan. Şu an kazma alarak gerçekten kendisi adına güzel bir eşiği atlattı Kai'Sa. Bu arada Ezreal da güçlü. Hiç fena değil. Şimdi bakın burayı freezelemek istiyor. Neden? Bakın Bard burada. Rakan da burada zaten. Rakan daha yakın. Şimdi burayı freezeleyebiliyorsanız her zaman freezeleyeceksiniz. Neden? Şimdi biraz kırptı. Şimdi burada neden freezeliyorsunuz? İki support da yokken Ezreal'ı kesebilir Kai'Sa. Hani biraz tehlikeli. Bir de Rakan'ı görmüyorlar. Şimdi Rakan'ı gördüğü için bakın Ezreal biraz daha öne gidiyor.
Ama gördüğünüz gibi Kaisa hemen adamın üstüne E atarak adamı biraz minyonlardan dışarı itmeye çalışıyor kendince. Ama tabii bu kadar minyonun içinde biraz zor. Şu an bu arada adam dalsa keser ha. Şu an çok yanlış yapıyor Ezreal. Tamam, güzel. Ezreal'ın çünkü heal'ı var. Kaisa'nın heal'ı yok. Bence çok kaç hani çok korkak oynadı Ezreal. Ama Luger orada kendi şeyini kullandı. Fark ettiniz onu yani. Ulan bak hayırdır birader, sen burada ne yapıyorsun? O efekti yarattı. O yönden iyi. Bir de adam dört leveldi. Kendisi beş leveldi. Oradan da ufak bir üstünlük vardı. Şimdi kule, kendi kulelerinin altında oynuyorlar. Bu dezavantaj kısımları da şunlar. Karşı destek Bard olduğu için Bard haritada gezmeyi çok seven bir destek. Aynı gördüğünüz gibi. Bu da kendi takımına bir dezavantaj sağlıyor aslında. Koridoru rakip ittirdiği zaman Bard'ın çünkü sağa sola gitmesi, o roam dediğimiz şeyleri yapması gerçekten çok kanser olabiliyor bazı durumlarda. Şu an farmını yapıyor. Bu arada farm iyi farm yapmış lan. yetmiş farm oldu. Bir, oy güzel. Güzel trade attı bak. Bak Rakan'sız tek başına şu trade'i attı şu an. Rakan hiçbir şey yapmadı. Kendi başına güzel bir trade kazandı Luger burada. Ejder alındı. Hemen burayı ittirip geri dönmek isteyecektir. Ejder alındığı için. Hemen bir tık geri. Çünkü kendi ormancısı üst tarafta. Rakip ormancı alt tarafta. Çünkü Ejder daha yeni öldü. Kraken Slayer'ın diğer eşyası alındı. Bu iki eşya varken arkadaşlar bu iki eşya olan her karakter gerçekten güçlü bir hal alıyor. Çünkü yani şu falan bayağı aslında attack deals and additional, hani yirmi falan minyona fazla vuruyorsunuz. Gerçekten fark yaratıyor. Bu arada Kaisa yine agresif oynuyor. Güzel bak. Bu arada bu tarz agresif oynayıp Ezreal'a E kullandırtmak arkadaşlar. Siz düşünmeyin ki aa adam E ile kaçıyor falan filan, hani ne yapayım falan demeyin. Orada bir E kullandırmak üç tane Q'sunun manasına bedel. O yüzden lütfen o E'leri Ezreal'a, hani Ezreal'ın E'sini forcelayabiliyorsanız, onu kullanmaya itebiliyorsanız her zaman bunu yapın ki adamın koridorda manası kalmasın. İşte ne bileyim hep Q ile mesela şu an hep Q ile minyon kesmek zorunda kalıyor. Çünkü neden? Kaisa sürekli onu zonluyor. Şu an Luger koridoru gerçekten iyi oynuyor. Bakın burayı da freezeledi. Çünkü bakın beş tane uzakçı minyon var. Bu minyon wave'in hepsini Ezreal kaçıracak. Şu an Luger koridoru harbiden çok iyi oynuyor. Çok beğendim. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak? Ezreal üstüne döndü. Ya Rakan vurma kardeşim şu minyonlara. Allah Allah. Şu an bu minyon wave'i artık ittirme, ittirmesi lazım. Çünkü zaten kanon minyon geldi. Tam bak tam der demez ittirdik. Bunu neden dedim? Çünkü yeni gelen wave araba minyonu var bunda. Araba minyonlu wave olduğu için o üç minyon kesin ölecekti zaten. Mage minyon, uzakçı minyon. O yüzden de bu wave'i direkt pushlaması gerekiyor artık. Hatta Rakan'ın bile şu an burada olsa güzel olabilirdi. Gerçi Bard üst koridorda olduğu için Rakan'ın olmaması çok kötü değil. Rakan da Bard'ı kovalıyor kendince. Güzel hareket yapıyor. Tamam, güzel. Hala ufak tefek bir iki tane bile minyon kaçırsam kârdır diye düşünüp oynuyor. Güzel bir W geldi.
Şimdi arkasına minyon sayısı avantajını da aldı. Zaten minyon sayısı hani sayısına dezavantajlı konumdayken bile Kai'Sa o ittirme gücünü alabiliyordu. Şimdi zaten o minyonları varken hayal dahi edemezsiniz. Gidip plate de alacak büyük ihtimal. Gayet güzel. Şu an harbiden bak geldi. Harbiden Luger çok iyi oynuyor şu an bak. Geldi büyük minyonun önüne geçti. Büyük minyonu kaçırttı. Q'yu kendisi yedi falan. Harbiden helal olsun lan Luger. Bak üste dönmüş gibi yaptı hafiften. Hemen geldi. Bak yüz on farmı var bu arada. Dakika on bir, yüz on farmı var. Gerçekten çok önemli. otuz milyon fark var şu an şunları da aldığı zaman. E bu da ne demek? Hiçbir şey yapmadan otuz milyon attı. E bu base atıp şey yapınca falan daha da artacak. Yani it eşya aldıkça. Bu arada Kraken Slayer yani Kraken katili değil mi? Aynen Kraken katili bittiği zaman bayağı güçlü olacak. Aha. Yok tamam gitme. Bu arada Ezreal'ın flash'ını aldılar. Bence gayet güzel bir şey bu. Ama Rakan kanka yani ben anlamıyorum ya. Rakan bir garip oynuyor. Rakan engage atacağını falan otuz saniye önceden belli ediyor abi adamlara. Yalnız rakip takım da çok öne geçti. Ee, oynadım mı diyeceğim de exhaustları falan da var ya. Abi Rakan çok kanser etti şu an beni ya bu oyunda. Harbi Rakan kanser etti. Şu an bu arada onlara vurmasının sebebi arkadaşlar, şöyle düşünün. Bir oto atakla üç can bile doldursa, dört tane vursa on iki on üç can dolduruyor. Ki daha fazla dolduruyor. O yüzden bu tarz şeyleri yapın. Gidin Gromp, hani Gromp gerçi biraz vurabilir size ama Golem tarafındaysanız gidin iki üç tane dört tane vurun ki canınız olsun. Özellikle de vampire asanız varken bunu yapmanız çok çok daha önemli, haberiniz olsun. Bu arada Kraken katilimiz bitti. Şu an işte Power Spike hani hafif aldı. Bunu aldıktan sonra zaten şu an koridorda çok daha baskın oynayabilecek. Hatta rakibi kesebilirler. Flash'ı da yok çünkü Kai'Sa'nın. Ay Ezreal'ın. Şu an bayağı güçlüler. Bundan sonraki eşyası arkadaşlar kazma olacak. Çünkü kazma alması gerekiyor. Yani Runaan kazma kesin alması gerekiyor. Çünkü kazma almadığı zaman Q'su gelişmiyor. Çok gecikiyor. Oradan bir kazmayı büyük ihtimal alacak. Bak ittirip ittirip sürekli bakın böyle. Şimdi öyle güçlü oldular ki çok çabuk ittirebildikleri için hemen ittirip buradaki totemleri falan kırmaya geliyorlar. Takımına da bir ejder kazandırıyor şu an alt koridor olarak. Gayet güzel biter. yüz kırk bir farm oldu. Dakika on dört. Yani bir A D carry ile bu farmı yapmak gerçekten zor arkadaşlar. Öyle kolay bir şey değil. Çünkü bir sürü aksilik olabiliyor alt koridorda. İşte gank yiyorsunuz. Yanınızdaki adam farm alıyor. Farm kaçırtıyor size falan. Bir sürü olay. Bir trade geldi. Ay kötü stun yediler. Bak Rakan mesela geldi. Şu an stun yedirdi. Normalde onu yemeyeceklerdi. Ben vallahi bu işten bir bok anlamadım ya. Yani. Cidden <laughs> Rakan yarardan çok zararı var adamın.
Üste dönecek burada zaten. Tamam bakın kazmayı da aldı. on level de oldu. Şu an gayet iyi durumda bu arada. Ama Kayn, oha lan Kayn bayağı fed olmuş. Bu ne? Ee? Bu ne oğlum? Adam hasar yemiyor. Ona da mı day? Oo, Bardi oynadı. Bu arada Kayn inanılmaz güçlü. Bu arada klasik bakın. O alt orta koridor alt koridorda olduğu için hemen Luger orta koridora geliyor. Bu biliyorsunuz ki önemli bir şey. Her yayın, her videoda artık söylemeye çalışıyorum. Aha Rumble'ı snipe'layacaklar. Aha. Pusu güzel. Flash'ını aldılar. Hiç fena değil. Rakan burada olsa bu arada ölmüş olabilirdi adam. Hemen Galio üste döndü bakın. Orta koridora gelirken hemen koridorları tekrar değişiyorlar. Gayet mantıklı bir hareket. Bunu zaten özellikle yani alt koridorsanız bunu yapın. Orta koridor, alt koridora geldiği zaman, farmınızı aldığı zaman hemen küfür etmeyin adama. Hemen burada bir kule gitti. Bu arada Luger'ler bayağı kaybediyor maçı. Bayağı kaybediyor maçı. Bu maç nasıl dönecek ben bilmiyorum yani. Wave'i pushlamayacak, fight'a gidiyor. Ben olsam wave'i pushlardım. Aynen wave'i pushlamaya döndü zaten. Güzel. Şu an farm konusunda bayağı iyi. Bir team fight dönecek gibi duruyor ama. Büyük bir fight dönecek. Mevzu burada patlayacak gibi duruyor. Aha Lucian tek yedi. Çok güzel. Oy double geldi. Bak Lucian mesela büyük hata yaptı şu an. Of, Luger'ler burayı fena kazandı. Fena kazandı yani. Hemen lane'lere gitmesi lazım bak. Sol tarafın hemen koridorlara dalması lazım. Aynen Luger hemen orta koridora koş. Biri de alt koridora gitsin. O Ezreal bu arada tek yer şu an Kai'Sa'dan. Bak gördün. <laughs> Oha! Direkt tek yedi. Tek o da öldü. Bak yoktan dün upset analizinde gördüğümüz gibi mevzu şu aslında. Şu an farmını yine yaptı Luger. yirmi dakikada bu kadar farmını yaptı. Geldi bir yani dört kill aldı şurada. Öyle bir güce çıktı ki şu an. Hani anlatamam ama Ezreal alsaydı dört kill'i tabii ki güçlenecekti ama bu kadar değil. Bakın iki eşya bitti. Üstüne bot bitti. Yani üstüne de hatta bir tane de gitti hançer aldı. Yani şu an bu Kaisa yok eder oyunu. Ciddi söylüyorum. Şu an şu Kaisa oyunu yok eder. on ikinci seviye, hatta on üçe çıkacak birazdan. Şu andan itibaren tek yapması gereken Luger'in doğru zamanda doğru pozisyona girip doğru zamanda fight atıp bu maçı yüzde doksan dokuz taşır artık. Sadece kendisine bakıyor oyun. Takım arkadaşları inanılmaz inanılmaz kötü oynamadığı sürece bu maç win arkadaşlar ve kuşları sürekli alması gerekiyor. Bakın orta koridorda mesela gidip aa siz kimsiniz deyip pushlamaya çalışmıyor. Neden?
Arkadaşlar, karşı takımda Bard varken o tarz hani mid push'unu alırken o kadar rahat olamıyorsunuz. Özellikle de takım arkadaşlarınızdan Galio base'deyken, Kha'Zix kurtlardayken. Mid push'unu almak istiyorsanız takım arkadaşlarınıza ihtiyacınız var. Çünkü Bard bir anda ulti atıp size engage atabilir. Tabii ki Kai'Sa'ya ulti tutturmak biraz zor ama sonuçta riskli. O yüzden gerek yok. Bu arada Ezreal'a bakalım. Bak, iki level fark var şu an A D carry'ler arasında arkadaşlar. Çünkü Luger burayı alıp on üç olacak. Ama Ezreal daha on, on birin başlarında. Bakalım teamfight çıktı. Rumble orada tek yedi. yüzde yüz öldü. Aynen. Çok güzel. Bakın arkaya gitmedi, görüyor musunuz? Şurada stun yedi adamlar. Oraya gitmedi. Çünkü gerek yok. Yavaş oynadıklarında fight'ı kazanacaklarını biliyor şu an Luger. Bakın tam doğru zamanda doğru yere gitti. Invis de oldu. Bakın. Gayet güzel. Hiç fena olmayan bir fight atmış oldu. Hatta orada adamlar flashlamasa orada da büyük ihtimal ölmeyecekti. Böyle bir fight. Gayet okey. Ben bayağı beğendim bu arada. Doğru zamanda doğru yere atladığını düşünüyorum açıkçası. Rage Knife aldı. Oo, değişik bir item. Bakalım buradan nereye gidecek. Bakın on üç level oldu. Ezreal daha on birinci seviye ve Ezreal yine öldü. Şu an yani her şeyde Luger inanılmaz önde. Kuşları da alıyor. Hatta buradan gidip kurtları bile alabilir. Ben olsam alırım yani. Gayet güzel bakın. Hemen Galio ile beraber gidip Kayn'da gidiyor. Buradan Baron bile alabilirler. Oğlum adam ölmüyor lan. Adam iyi dayanıyor ha. Orn'dan bir şey geldi. Güzel. Bakın hemen Kayn'ı yakaladılar. Buradan da bir Baron geliyor. Kaisa çok zevkli karakter ya. Vallahi bak. Bard'dan bir ulti. Burada fight çıkar. Burada mevzu kopar, ben size söyleyeyim. Ama Rumble'la çok kötü oynuyor ya. Uy, gayet güzel hasar. Flash. Tırırt. Güzel. Triple geldi bir tane daha. Ne yapıyor? Ha, Ornn item veriyor. Evet, bir Guinsoo geldi. Guinsoo zaten biliyorsunuz ki O P eşyalardan biri. Şimdi sıralama, bu arada ben A D Carry videosunu sıralamayı yanlış söyledim. Orada tamamen kafam yandı. Zaten yorumlara da yazdım. Arkadaşlar ikinci eşya olarak Guinsoo'yu alırsanız eğer Q'nuz gelişmiyor. Q'nuzun gelişmesi çok önemli olduğu için Q'nuzu geliştirmeniz lazım. O yüzden ikinci eşya Runaan çok daha mantıklı oluyor. Haberiniz olsun. Burada da gayet güzel bir solid bir play geldi. Şu an Luger direkt, çok ciddi söylüyorum, one v nine atıyor. Adam supportsuz oynuyor. Bence Rakan bu oyunda hiçbir şey yapmadı. Supportsuz bu oyunu adam Challenger Elo'da böyle oynuyor. Bence başarı yani. Bard'dan bir ulti geldi, tutmadı. üç level diff var. Bakın dün yaptığım upset analizinde de aynı tarz fark vardı. Upset mi Luger mi? Hangisi siz seçin. Fanatik Luger. Bakın Baron minyonları buff vermek için böyle bir şey yapıyor şu an. Oha oğlum, o nasıl bir hasar lan? Hop, Galio da geldi. O ne lan?
Oğlum fena kadro lan. Rakan, Kaisa, Galio, Ornn. Yemin ediyorum T C L'de bu pikler maç kaybetmez. Ben bunu bir kağıda yazayım da T C L'de bu pikleri alalım. Burada da maç bitti herhalde. Arkadaşlar bence çok solid bir oyun ve bence koridor aşamasına kadar, koridordan çıktıktan sonra fightlarda oynadığı şeyler bile bence çok dikkatli ve özenle, hani dikkat ederek kazanmak için oynadığı Luger'in belli oluyor. Ben buradan bunu anlıyorum. Umarım size de bir şeyler katabilmişimdir, öğretebilmişimdir. Umarım seversiniz. Sizden tek ricam beğeni butonuna tıklarsanız e, bu video daha çok kişiye gider, daha çok kişiye gider ve daha çok kişi öğrenir. Hem de benim de kanalım daha çok yayılmış olur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Armut analizi de bu analizden sonra gelecek. Armut'la konuştum. Birkaç gün ara vermiş. Solo queue atmadığı için güzel bir maç bulamadım. Ee, o yüzden Luger'in analizini yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.